Bu gece de bizlere eşlik ettiğiniz için sizlere, davetimiz ile bizleri kırmayarak onurlandıran Sayın Profesör Doktor Acar Baltaş'a ve bu gece de bu salonda burada bulunmamıza imkan tanıyan Sayın Kurucumuz Nesim İba'ya teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Metre koşusunun finalinde bakıyorsunuz ki son tura, yani işte 100 sporcu arasından en iyi seçilen 12 tanesi 10.000 metre finalini koşuyorsa bunların 12'si de siyah. Yani niye hiç beyaz istemiyor mu? Yaşantılar aslında bir örnek. Biz başarıya tapıyoruz. Çocuklarımızı başarıyla zehirliyor. 5 seçenekli sınav sistemini. Bu kitap 54 tane hikaye içeriyor. Tanınmış tanınmamış profesyonel insanların öğrencilik yıllarındaki çalışmalarının onların hayatına kattıklarını anlatıyor. Biraz evvel söylediğim özellikler aslında işte yazın çocuklarınızı çalıştırın derken iyi bir çocuk nasıl yetiştirebilirim? İyi bir ekibi nasıl yönetebilirim? Kuşaklar arasındaki farkları nasıl yönetebilirim? İş hayatında danışmanlara sorulan sorular. Değil. Dolayısıyla da ortak hedefler koymak doğru değil. Disiplin rutinle gerçekleşir. Hocam. Velileri çocuklarınızı sorumlulukla ödüllendirin mesajı bekliyor. Çocuklarınızı motive etmek için istisnai bir çaba göstermenize gerek yok. Onları disiplin kavramıyla tanıştırın var. Disiplinin baskı, dayatma, güç kullanma, çatık kaş, asık surat, kolay yükselen bir ses değil, tutarlılık olduğunu anlatmak. Hedeflerde, ilkelerde, davranışlarda tutarlılık olduğunu anlatmak olduğu mesajı bekliyor. Öncelikle birincisi bu. Ve onları sorumlulukla ödüllendirin. Motivasyona değil, disipline odaklanın diyeceğim. Bir kere temel olarak birincisi bu. İkincisi, hayat başarısıyla akademik başarı paralel gitmiyor. Akademik başarısı yüksek olan insanların hayatta aynı performansı gösteremediğini çevremizde kısa bir gözlem yaptığımız zaman hepimizin yaşantısında aşikar olarak ortaya çıkan bir gerçek bu. Hayat başarısını sağlayan özellikler daha çok sosyal becerileri geliştirme, insanlarla fonksiyonel iletişim kurabilme, Hayata karşı olumlu bir tutum içinde olma, bir de başarısızlıktan, kaybetmekten korkmama özellikleri var. Bunu anlatmaya çalışacağım. Üçüncü olarak da vereceğim mesaj, bu yaşadığımız toprak çok zor elde edilmiş bir topraktır. Dolayısıyla bu toprağa sahip çıkacak çocuklar yetiştirmek üzere evde de bu yönde konuşmalar yapmalarını söyleyeceğim. Bir de tabii özellikle özel okullarda yaşanan disiplin sorunlarının ezici çoğunluğu çocukların tek yönlü beyanlarıyla anne babaların karar verip evde öğretmenlerle ilgili olumsuz konuşmalarından kaynaklandığını anlatmaya çalışacağım.